Seni dinliyoruz.
Ee, üzüm sirkesinde e, alternatif bir sıvı yaptım. Yumuşatmak için, biraz da lezzetlendirmek için. Ee, sonrasında zeytinyağı, limon, e, salata malzemeleri vinegret yaptım elimle. Tatlandırmak için. Şeker attım biraz içine vinegretin. Ee, sonra hepsini beraber harmanladım. Ee, servis ettim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu biberin tadına baktın mı?
Acı şef.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler Umut'cum.
Evet arkadaşlar, vermiş olduğumuz ahtapotu salata yaparak üçünüz de zamanında pişirdiniz. Şimdi artık detaylara bakma zamanı. Bir aramızda konuşalım. Daha sonra buraya geleceğiz.
Teşekkürler.
İçlerinde yenilebilecek yumuşaklıkta bir tane ahtapot var.
Fok- fokus ettiler abi etrafındaki malzemeler. Ahtapot biraz şey e, bıraktılar yani. Unuttular sanki yani.
Evet arkadaşlar, şimdi kararımızı açıklamak üzere üçünüzü de öne almak istiyoruz. Üç tane birbirine yakın ahtapot salata var. Bu ahtapot salatadaki en büyük, en büyük, en büyük olay ahtapotun yumuşaklığıydı.
Yaptığı ahtapotla bu gece en az başarılı olan ve bize veda edecek olan arkadaşımız ve gecenin üçüncüsü Bahadır sensin.
Teşekkür ederim şef.
Bahadır böyle bir ahtapotta ince kesim, daha böyle slice dediğimiz kesim anca bu ahtapotu e, sos yemesini sağlayabilirdi. Ahtapotun ve etlerin bir doğranma şekli vardır. Orada tamamen satırla kıyarak ters lif yaptın ve sert olanı biraz daha sertleştirdin. Ve hiçbir işlem yapmadın, ürünü de dekor olarak aşağı yukarı bize getirdin. Bunların üçüne baktığımızda arka arkaya kendine gol atma diyoruz biz buna. Ayağına sıktın diyebiliriz bu gece. Olmayacak üç tane tehlikeli hareket ve durum bu.
Yani ilk defa ahtapot olarak çalıştım. Kusura bakmayın size böyle bir tabak çıkardığım için.
Yani orada o limonu koymasan, defneyi koymasan, bir de o büyük parça ahtapotu koymasan güzel bir tabak.
Teşekkür ederim şefim.
Tebrik ederiz.
Sizi tanımak güzeldi şefim. Benim için tecrübeydi.
Sağ ol.
İyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlara da başarılar.
Sağ ol. Biz de sana başarılar diliyoruz kardeşim.
Teşekkürler. Zor bir görev verdik. Tamamladınız. Ellerinize sağlık.
Afiyet.
Afiyet olsun.
Aranızda en başarılı tabak yapan kişi MasterChef Türkiye. Üçüncü etabı devam eden arkadaşımız Umutcan sensin.
Teşekkürler şef.
Tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, iki tabağı aynı anda kıyaslamak istiyorum. İki tabakta da en büyük hata acı biber kullanımı. Yani sizin gibi bir yerde çalışan şefler ya da ustalar neyse, çıraklar o biberleri tatmalı.
Evet.
Ve bize demeli ki yeni biber istiyoruz veya orada dört beş biber var. Bunları bakmalısınız.
Senin tabağında e, asit dengesini ben çok beğenmedim. Aslında çok büyük farklar yok tabaklarınızda. Ama e, Umutcan'ın orada yapmış olduğu pişirme tekniği ahtapotu biraz daha böyle yumuşak ve hemen yenilebilir ve daha böyle slice ve ince kesmesi öne geçirdi açıkçası. Asitin de bu arada çok iyiydi.
Evet.
Senin tabağın yenmeyecek durumda falan değildi. Orada Umutcan'ın bir tık depar atması belki de işi ileriye götürdü. Yapmış olduğun işlem güzeldi ama fazla sebzeyle çektirdikten sonra su ilaven ve kapatman ahtapotu tekrar sertleştirdi. Durum bu.
Benim için burada olmak güzeldi. Arkadaşımla yarışmak apayrı bir güzeldi. Güzel bir rakibim vardı.
Teşekkür ederim.
Kendisiyle ilk on altıda yarışmayı çok isterdim. Böyle olması ikimiz için daha hayırlısı oldu belki de. İkimizden birisi yürüyecek. Hakkımız hayırlısı olsun. Başka seferlerde deneyeceğiz şansımızı. Bizim için hayat devam ediyor. Yarın tekrardan işte çalışmaya devam edeceğiz. Bırakmayacağız yani.
Sakın.
Sen kendin biliyorsun zaten.
Bravo Bilal, bravo. Ellerine sağlık. Teşekkürler.
Tekrardan başarılar diliyorum.
Görüşürüz.
İyi akşamlar şefim.
Başarılar.
Teşekkürler Bilal. Umutcan, her nasıl ki ilk turdaki yemeğine övgüler dizsek de bu tur birinci bile olsan eksiklerim var. Eğer ki Bilal'in ahtapotu doğru pişmiş olsa veya Bahadır'ın o ekstra ekstra şeyleri olmasa senin şu anda birinciliğin ciddi riskteydi. Çünkü acı dengesi biraz kaçtı yemeğin.
Evet.
Buna çok dikkat etmelisin. İyisin ama eksiklerin yok değil.
Mutluyum şef. Ee, suyu aklıma geldi. Ee, yumuşatmam gerektiğini biliyordum. Çünkü tadına baktım direkt başlar başlamaz ve, ve yumuşatma istiyordu ahtapot. Ahtapot salata deyince de vinegret geldi. Çünkü salatayı patlatacak şey vinegretti, asitti yani. Vinegreti yapmaya çalıştım. Ee, ahtapotu son beş dakika falan alıp tekrar kuyruğundan bir tadına baktım. Mutluyum. Daha da e, ileriye gitmeyi planlıyorum. Daha iyi olmayı planlıyorum.
Büyük başın büyük derdi olur. MasterChef'te büyük oynayacaksan her şeye dikkat edeceksin.
Evet.
Başarılar.
Teşekkür ederim şef.
Evet, hadi. Mutlu olabilirsin. Hazırla kendini. Tamam mı?
Tebrikler.
Teşekkürler şef.
Bravo Umutcan.
İyi çalışmalar.
Hadi görüşürüz.